Bugün Frankfurt'ta çok kötü olaylar oldu. Polis arabalarının yakıldığı, yıkıldığı, televizyonda bazen göremeyeceksiniz belki ama her taraf yerle bir oldu. 15 bin kişi Frankfurt'u altını üstüne getirdi. Şu ana kadar duydum 470 olmuş tutuklanan sayısı. Müthiş bir olay oldu. 120 tane polis arabası yanmış, yıkılmış. Bazı arkadaşlarımız, Facebook sayfamız var değil mi? Twitter. Oh olsun, güzel olsun, ne güzel, işte Allah veriyor belalarını. Bakın, Türkiye'de, ülkemizde devletin malına, milletin malına nasıl zarar verdiği zaman ver yansın ediyorsak, burası da bizim vatanımız. Bak bunu böyle görelim. Biz buna karşıyız. UETD olarak söylüyorum.
Nerede olursa olsun böyle bir şey.
Müslüman olarak söylüyorum. Bizler bakın, IŞİD'den bizim farkımız kalmaz. Çünkü onlar devletin malı. Demokratik haklarımızı kullanırız. Ayrı bir nokta. Ama kendimizi sevdirmek varken güzel bir Müslüman denmesini istiyor muyuz, istemiyor muyuz? İstiyoruz değil mi? E sen öyle yaparsan sana der mi adam güzel Müslüman? Bu benim ülkemi parçalamak için burada diyor. Böyle olmaması lazım. Bu ülkenin ekmeğini yiyoruz. Bu ülkeye belli bir şeyleri veriyoruz. Ha, cevap verilmesi gereken yerler vardır. Ona da cevaplar verenler vardır. Olacak da bunu da unutmayın. Hepinizi sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim başkanım.